International Kennels K9 Akademi bölümümüze, yani köpek bölümümüze gelen misafirlerimiz köpeğinin eğitimi ve tatile giderken pansiyon hizmetinde faydalanabilirler. Köpek aynı zamanda köpeğinin pansiyon kaldığı sürece eğitim de verdirebilirler. Herhangi bir bakımı varsa tıraş, banyo, aşı ve genel bakım, veterinerlik hizmetlerinde faydalanabilirler. Köpekleri için pet mağazamızda alışveriş yapabilirler. Mama, aksesuar, tasma gibi ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Genelde tesisimize eğitim amaçlı geldiklerinde burada kaldığı sürece köpeklerin günlük kontrolleri veteriner hekimlerimiz tarafında ve tarafımızda düzenli olarak yapılmakta. Günlük aşı, tüy bakımı, yemesi, içmesi, her türlü sağlık kontrolleri profesyonel hekimler tarafından yapılıp herhangi bir en ufak rahatsızlığında gerekli tedavi ve uygulamalar yapılmaktadır.